Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer done it again. Closer in the back line. Does he do it?
Zaheen. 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 Ne açıyoruz bu çara? Kanka bu çarı jungle'da oynayan bir insan evladı bile yok desem size. Bir insan evladı bile yok. E, Q, E, Q Max.
30 seconds until minions spawn.
Stridebreaker alan var. Trinity alan var. Zilean bot lane. Naru bana duo demişti. Keşke Naru'yla duo atsaydık ya. Dedim Challenger hesabı kasacağım. Oynadığımız lobilere bak. E'yi böyle ucundan tutturursam fazla mı damage atıyor? Uçar jungle'da çok fena boktan, ben size diyeyim. Bel'Veth level 2 invade atsa da şenlensek ya. 4.30 clear. Q fullüyorsak niye 3. E'ye veriyorum tekrardan? Bence saçma.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Evet. Güzel bir clear oldu. Bu char jungle'da oynanır mı ya? Lan bizim kampları aldı ama bot lane'imiz push yiyor. Nasıl cezalandıracağız o adamı? Böyle cezalandırdık. Neden zaheen oynuyoruz? Neden zaheen oynuyoruz?
An enemy has been slain.
Ağlamayacağım. Bence bu char fena boktan ya jungle'da. Clear speed desen yok. Görmüş yok. Ne var? Baksana oğlum, hiçbir şey vurmuyor ki jungle'a. Kim seni aldı diye kandırdı abi. Fena kandırıldım ya. Karma topta, o yüzden Drake alıyor adam. Bunu contestleyelim ya. Zed gelsene, push'un var. Çok uzun sürer alması. Almıyor lan. Da geldim. Kesebiliyor mu ben bu adamı?
Killing spree.
Okay. Bel'Veth bota tıklayıp ne yaptı sonra? Bel'Veth biraz trolledi bu arada snowball'unu. Oyuna döndüm ben.
O grabları oynamayalım bence ya. Buradan geçemiyoruz. Yeni bir şey öğrendik. Top dive yemez herhalde ya. Ultisi var daha. Senle mid'e gidelim Karma.
An ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain.
O ya zaheen. Güzel. Zaheen. Bu oyun winnable fena oldu şimdi. Trinity Sundered Sky diye düşünüyorum. Bizim flash'ı yok. Elise flash atmadı değil mi? Şey kullanmadı diye hatırlıyorum. O bunu aldılar.
Not vengeance, consequence. I take no joy in
O ne kanka? <laughs> İnanılmaz bir şey kombosu.
An enemy has been slain.
Niye salmadın?
I could fell thousands with one slash. But to what end?
Killing spree. Enemy killing spree.
Even the divine carry wounds which cannot heal.
Şey alacak. Top kuleyi bu kadar erken vermesek iyi. Verdik ama ya.
My blood burns for slaughter. My mind urges
O Vayne Scripter arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Bu korumamız lazım bir şekilde.
You have slain an enemy.
<laughs> Adamla top gibi oynadık.
We can't take much from this world.
Enemy rampage.
Neither death nor mercy are granted lightly.
Your turret has been destroyed.
Adam biraz fazla fed oluyor.
Turret plate will fall soon.
Zed'imiz keser herhalde o Vayne'i ya.
What must be done?
Rampage.
Zed iyi oynuyor da. Tüm skill'lerini dodge'layabilir belki Zed'in.
Broken gods.
Ayakkabı da lazım ya. Movement speed önemli. Ne lan? We get Vayne then Drake. Vayne'i öldürebileceğini zannetmiyorum.
My brothers and sisters are adrift. I alone have awakened.
Bir de bakalım.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Blinded by your own wrath.
Vayne burada bizle fightlayacak ama adamı kesmek lazım.
Rampage.
You have lost yourself.
Your turret has been destroyed.
Bayağı iyi galiba. Kulemizi de alamadılar. Hiçbir şey kullanmadı adam.
Devoured.
Unstoppable.
Irredeemable.
Rampage.
Bayağı iyi.
And mid please geldi Bel'Veth'ten.
I chose the silence.
Zhonya'sı var onun. Helal lan sana.
Unstoppable.
Thunder Sky alıyorum chat.
Your team has destroyed a
Ne diyorsunuz? Patlar mı?
Did not purge it. Those who roam with darkened eyes see only
An ally has been slain. An enemy has been slain. Dominating.
needless death. This age forgets the weight of war.
Godlike.
Godlike. Nasıl bilmiyorum. Ama fedim bayağı. O başlangıçtan sonra.
Your team has destroyed a turret.
Adamı yakalarsak.
The sands churn, the fallen beckon.
Ben bunun iyi olduğunu düşünmüyorum. Onu yapma abi. Deli misiniz siz?
Legendary. Double kill. Shut down. Kill. Quadra kill.
Oğlum ben hayatımda ilk kez Zaahen oynayıp nasıl o pentakill atıyorum beyler? <laughs> Oğlum. What? <laughs> Şaka mı bu? İyi oynadım lan o fight'ı. Galiba. Oğlum geçen first time Jayce Jungle oynarken de fenaydık. Ben neden pentakill attım bu oyunda? Oyunda bir kere öldük, o da Bel'Veth bizi cheese'lediğinde abi. Allah Allah. <laughs> Maçı indirip baksana abi nasıl geliyor öyle Bel'Veth. Ne alaka ya? Gerçekten yalandan attığımız penta. Ward'u vardır herhalde ya adamın. Orada ward'u var, biliyor geliyor ya. Normal bu. Burada ölmüş olmam gerekirdi de adam flash atmadı.
Burada ölmem o kadar da kötü değil. Bunu aldım ve adam şu an farmlamıyor ya kamplarına. O yüzden beni çok geriye düşürmedi bu oyun. Şu an Viktor burada flash attı ya. Acaba ultimi mi atmak daha mantıklı yoksa ultimi fight'a saklamak mı? Ultim bana ne veriyor oğlum? Yani çok kişiye, birkaç fazla kişiye atmam daha iyi ultimi. Burada bu adamı kestim. Bu Sunder Sky'la proc'ları güzel aldım. İyi bir penta ya açıkçası. Ama kimin umrunda? Penta pentadır abi. Penta attıktan sonra skill'leri okumak. Harbiden öyle oldu.